Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size iki şişle yine güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Modele geçmeden hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yüklediğim videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, ben ipimi alarak şöyle burada gösterebileceğim kadar ilmeğimi atarak başlıyorum. Evet, şöyle sayayım tekrar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Evet, bu kadarı modelime yetiyor. Şöyle ipimi de düğüm attım. Yine ilk olarak ufak bir lastik yapıyorum. Bir tane düz ördüm. İpimi kendime doğru alarak bir tane ters ördüm. Tekrar ipimi arkaya atıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Tekrar ipimi arkaya atarak düz örüyorum. Bir ters bir düz örüyoruz arkadaşlar.
Evet, sıramı tamamladım. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Burada da yine baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle bakın, ters ilmekler de belli oluyor, düzlerde. Burada da yine ipimi öne aldım. Ters görünen ilmeğimi ters, düz görünen ilmeğimi de düz örüyorum. Tabi burası yeni başlayan arkadaşlarımız için anlatıyorum. Farklı bir lastik modeli de kullanabilirsiniz. Evet, lastiğimiz bu şekilde. Evet, ben böyle ufak bir lastik ördüm. Başlangıç ipim sol tarafta kaldı ve düz yüzü bu taraf. Buradan modelimi kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve 2 3 ilmeğimiz düz olmuş oldu burada. Şimdi sıradaki 2 ilmeğimi yine yandan doğru batarak düz bir şekilde örüyorum. Sonrasında artırma yapıyorum ve bir tane daha düz örüyorum. Tekrar artırma yapıyorum. Buradaki ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Bu çizginin düzgün gidebilmesi için bu önemli arkadaşlar. Böyle içten doğru batıyorum. İkisine birden ve örüyorum. Tekrar 1 2. Burada da 3 ilmeğimiz oluyor. Buradaki kestiğimiz ilmekle birlikte iki tanesini bir ördüğümüz ilmekle birlikte 3 ilmeğimiz de burada oluyor. Evet, şimdi ipimi kendime doğru aldım. Buradaki 10 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzdeyim. Yine ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve burada da yine bu 10 ilmeğimi ters örüyorum. Bu sıramı hep ters örüyorum. Pardon.
Bu modelde arkadaşlar şiş numaranız 3 olursa daha iyi olur. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi yine ön yüzdeyiz. Şöyle bir göstereyim. Yine baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği düz bir şekilde ördüm. Şimdi buradaki artırmaları kaydırıyoruz arkadaşlar. Buradaki iki ilmeğimi yine yandan batarak ikisini bir örüyorum. Sonrasında yine artırmamı yapıyorum ve buradaki 3 ilmeği örüyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum ve yine buradaki 3 ilmeğimiz var burada. Buradaki ilmeğimin yönünü yine düzeltiyorum ve ikisine birden içten doğru batarak düz bir şekilde örüyorum. Ve burada kalan bir tane düzümü örüyorum. İpimi öne alıp buradaki 10 tane ilmeğimi ters örüyorum. Buradaki 10 ilmeğimiz değişmiyor arkadaşlar. 3 sıra olana kadar 10 tane ters örüyoruz. Arka yüzde de ön yüzde de. Evet, bu sıramı da tamamladım. Şimdi yine arka yüzde sadece ters örüyorum. Artırma yaptığım ilmeklerimi de aynı şekilde ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi burayı kaydırıyoruz arkadaşlar. Bu sefer bir tane ilmek alıyorum. Başta 3 ile başlamıştık. Şuradayken 4 ile başlamıştık. Sonra 3. Evet, şimdi burada iki tane düz ilmeğim var. Onları yine ikisini bir örüyorum. Artırmamı yapıyorum ve buradaki ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum.
Evet. Şimdi tekrar artırmamı yapıyorum. Ve burada kalan ilmeğimi yine yönünü düzeltiyorum. İki tane düz ilmeğim var. Şöyle göstereyim. İkisini birden içten doğru düz bir şekilde örüyorum. İpimi öne alıyorum ve yine kalan 10 ilmeğimi ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Tekrar modelin arka yüzündeyiz. Arka yüzlerde sadece ters örüyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Evet, artırma yaptığımız ilmekleri de göstereyim yeni başlayan arkadaşlar için. Şöyle arkadan doğru batarak yine ters örüyoruz. Evet, şimdi birinci modelimizi tamamladık. Şöyle göstereyim. Burada 3 sıra haroşamız oldu. Burada da 3 tane artırmamız oldu. Modelimizin birincisini tamamladık. Şimdi ikinci modeli koyuyoruz. Burada baştaki ilmeğimi ters bir şekilde aldım. Ve 10 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmeğimi ters bir şekilde ördüm. Şimdi arkadaşlar buradaki modeli buradaki haroşanın üzerine alıyoruz. Burada da yine bir ipimi arka tarafa attım. 1, 2, 2 tane düz ördüm. Ve buradaki iki ilmeğime yine yandan batarak ikisini bir örüyorum. Burada oldu 3 tane düz ilmeğim. Burada artırmamı yapıyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Artırmamı yapıyorum ve buradaki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisine birden batarak örüyorum.
Ve yine kalan 3 ilmeğimi de düz örüyorum. Başlarda 4'er tane düzümüz oluyor arkadaşlar. Bunu da başlarken burada da 4 tane ilmeğimiz vardı. Evet, bu şekilde. Yine arka yüzde sadece ters örüyoruz. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle bakın, buradaki birinci sırayı buraya almış olduk. Gerisi zaten buradakiyle aynısı. Bir sıra daha örnek göstereyim yine de. Buradaki ilmeğimi ters alıyorum ve 10 ilmeğimi ters örüyorum. Evet, 10 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya attım. Buradaki bir tane ilmeğimi düz ördüm. Buradaki iki düz ilmeğimi de yine ikisini bir ördüm. Artırmamı yaptım. Burada önceki sırada artırma yaptım. İlmeklerimi örüyorum ve tekrar artırma yapıyorum. Buradaki ilmeğimin yönünü düzeltiyorum ve ikisine batarak örüyorum ve kalan iki ilmeğimi de yine düz örüyorum. Evet, sanırım anlaşılmıştır. Burada arkadaşlar yine buradaki haroşa sayımız bakın 1, 2, 3 sıra olduğu zaman sonrasında tersi buradan örüyoruz. Yani haroşayı bu tarafa alıyoruz. Modeli kaydırıyoruz. Modelimiz 10 ve katlarından oluşuyor. Yani bu model burası için de 10 tane ilmek gerekiyor. Haroşalar zaten 10 tane. Hani ne yaparsanız ona göre 10 ve katlarından olması gerekiyor. O şekilde ayarlarsınız. Evet, modelimizin büyük parçada duruşu da bu şekilde.
Şöyle yakında göstereyim. Kameramda biraz parlıyor arkadaşlar. Daha açık çıkıyor renkler. Yani bu ipin rengi kamerayı etkiliyor. Renkli çıkıyor. Her ipte farklı oluyor. Şöyle tekrar arka yüzünü de çevirip göstereyim. Arkası da bu şekilde. Yine kazaklarda, süveterlerde, hırkalarda birçok yerde kullanabileceğiniz kolay ve güzel bir model. Evet, dediğim gibi 10 ve katlarından oluşuyor. Modelimiz bu şekilde. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.